Evet, Borsa Mikrofonu kanalından herkese merhabalar. Nasılsınız? Umarım hayatınızda her şey yolundadır ve bol kazançlarınız vardır. yirmi altı on bir iki bin yirmi beş Çarşamba günü analizimizle kripto para piyasası ve küresel borsalara da bir bakacağız şöyle. En azından tetikleyen nedenlere bakacağız. Ee, analizimizle karşınızdayız. Hemen hatırlatmamızı yapalım. Bu videodaki ve yayındaki analizlerimizin ve yorumlarımızın hiçbirisi kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir dedikten sonra, e, ekranımıza Ethereum B T C grafiğiyle başlıyoruz. Neden Ethereum B T C grafiğiyle başlıyoruz? Çünkü Ethereum B T C tarafı grafiği eğer ki Ethereum'un güç kazanması durumunda bu altcoin'lere de yarayacağı için, en azından bu bölgede hareketlilikler yaratacağı için öncelikle bu tarafa bir bakıyoruz. Şimdi buradaki iki bin yirmi iki yılındaki ikili tepeden dolayı Ethereum B T C karşısında çok deli bir şekilde güç kaybetti. Hedeflerimiz geldi. Tepkimiz milimetrik şekilde alındı ve yukarıdaki direnç hattına doğru sürüldü. Pekala, güzel. Şimdi haftalık bazda son impuls, son yapılan yükselişin bir düzeltmesi geliyor. Bu düzeltmede sıfır virgül sıfır otuz bölgesine kadar yanaştı. Yanaştı. Şöyle yapalım hatta daha iyi bir görüntü alalım. Yanaştı. Yani yükselişin yüzde ellisine kadar bir düzeltme geldi ve buradan bir şöyle yeşil bir mum görüyorsunuz. Dikkatinizi çekerse. Bu arkadaş burada bir tepkiyi aldı. Bizim istediğimiz şey ne? sıfır virgül sıfır kırk üç bölgesinin üzerine atıp yoluna devam etmesi. Çünkü buradan gelen trend hattı kuruldu. Bakalım şimdi Ethereum tarafını dikkatlice takip ediyoruz. Sıralı dirençlerimiz var. Öncelikle bu otuz üç bölgesini bir geçsin. Sonra otuz altı bölgesi gelecek. Daha sonra sıfır virgül sıfır kırk üç bölgesi aşılırsa şuradaki direnç hattı kırılıyor. Yani burada görmüş olduğunuz direnç hattı kırılıyor ve bu bayağı bir bize hareketlilik getirir. Ethereum B T C grafiği bu se-, bu şekilde. Bir de Fed'in bilançosuna bakıyoruz. Fed'in bilançosu eksi sıfır virgül otuz sekizde daralmaya devam ediyor. Ee, bu bazen perşembe, bazen pazartesi günleri, e, güncelleniyor. E, artık yeni yılda yaklaştığımız için, e, şey tarafında, Amerika tarafında da hacimlerde dikkat ederseniz azalıyor. E, bu konuda dikkat, özellikle kripto tarafında yeni yıla yaklaşırken dikkat etmekte fayda görüyorum. E, Fed bilançosunda herhangi bir değişikliğimiz yok. Yani birazcık daralıyor. Ya, e, yaklaşık yani ayın bir Aralık'ta olması lazım. bir Aralık'ta, e, Fed bilançosunu yataya çekecek. En azından daralmayı durduracak. Genişleme gelecek mi? Onu takip ediyoruz. V I X endeksi tarafında da, buna da aylıktan bakalım. V I X endeksi tarafında da şu an uyarı bölgesinin içerisindeyiz. Yaklaşık rakamımız on yedi doksan sekiz civarında. on beşin altına inmesiyle birlikte rahat bir bölge, yani stabil piyasa, piyasanın teknik şartlarında bir korku olmadan, e, daha rahat hareket edebileceği şu bölge bizim için, e, girmesi lazım bu arkadaşın. Ve şu anda uzun zamandır da, yani Temmuz ayından sonra, e, bu bölgenin içerisinde, uyarı bölgesinin içerisinde, buradaki on beş bölgesinin içerisinde dalmaya başladığında bu arkadaş, çünkü şurada güzel bir mum veriyor. Aylık bazda bakıyorum ben buna. Bu ay kapanışında eğer böyle bir mum alırsak tekrardan, e, buranın içerisine gelebiliriz. Gelme ihtimalimiz var on beş altına. V I X endeksine de dikkatli şekilde izliyoruz. Buralar güzel bölgelerdir, iyi bölgelerdir. Buralar araf bölgelerdir. Korkuyla, e, stabil, yani iyi, sıkıntı olmayan bölgeler arasındaki bir ara bölgedir burası. O yüzden şu anda o bölgedeyiz. Piyasanın gitgeli fazla olur burada. Alır, alan olur, satan olur, şu olur, bu olur, hazırlık yapan olur yukarıya geçerse diye. Ama şu anda bu bölgedeyiz ve aşağı doğru da baskısı devam ediyor. İyi bir durumda. Umarım on beşin altına kendisi sarkıtır. Çünkü burada teknik analiz yapabilecek bir yapı yok. Geçelim B T C dominansı tarafına. B T C dominansı tarafında, e, düşüş devam ediyor haftalık bazdan baktığımızda. E, elli yedi buçuğun altında, yüzde elli yedi buçuğun altında daha da rahatlayacak. Daha da sert düşüşler gelecektir. Şu anda üç asker mumuyla dönüşünü sağlıyor. Burada yeşil bir doji bıraktı retest alanına. Şuradaki görmüş olduğunuz kanal yapısı kırıldı. Bayağı uzun bir zamandır bu kanalın içinde hareket ediyordu. Geldik, retest yaptık, indik, bir tur daha retest yaptık. Şimdi elli yedi buçuk altında artık buradan tamamen kopmalar yaşanırsa elli yedi buçuk altında her şey yoluna girecektir. B T C dominansı düşerken biz de altcoin'ler tarafında en azından düşmeyi bırakırız diye ümit ediyorum. U S D T dominansa bağlı olarak konuşuyorum. U S D T dominans tarafında da altı on dokuz ve altı yetmiş beş aralığındaki direnç hattının içerisindeyiz. Görmüş olduğunuz gibi. Buna günlük bazda bakalım biraz.
E, hareket altı on dokuzun altına indi. iki gündür geri dönmeye çalışıyor şuradaki bölgeye e, tekrardan. <clears throat> Ancak fiyat hareket, e, ancak hareket şu anda güçsüz U S D T dominans tarafında. E, dört saatlik bazda genellikle ben bakıyorum U S D T dominansa daha iyi bir e, görüntü alabilmek için sizin açınızdan. Yoksa günlük haftalık bakımdan analiz ede-, ediyoruz zaten. E, buradaki yapı da şu şekilde devam ediyor. Bakayım bir düşeni kırmış reteste mi acaba? Onu gözümüzden kaçmasın. Yani burada çok da bir durum yok. Ha, buradaki hat yok. Kırılmış, retest yapılmış gibi ama biraz testereli bir yapısı var. Tam da net bir şey çıkmıyor. Bizim burada bakacağımız şey dört saatlikteki ellilik E M A'lar. Yani beyaz ve sarı E M A'lar. Dün size yayın yaptığım zaman bu mumun geçilemediğini yaklaşık yirmi dört saat bir, iki, üç, dört, beş, beş kere dört, yirmi, yirmi saattir dört saatlikte atılmış bir satış mumunun aşılamadığını, e, söylemiştim ve bir sonraki mumda da düşüşün geleceğini, şuradayken yayındaydık biz. Burada da artık düşüşün gelebileceğini ama bu alttaki E M A'ların da altına sarkıtırsa daha sertleşeceğini, e, söylemiştik. Şu anda bu E M A'ların üzerinde tutunuyor bu arkadaş. E, mevzu reteste mi geliyor yoksa tekrar içeri mi girecek? Şu anda bununla ilgili bir şey söyleyemeyiz. Yani buradan retest alanlarına gelip buradan mı dönecek? Çünkü buradaki düşüş, e, trendi kırıldı. Şöyle göstereyim. Kapatalım. Kapatalım. Aynen. Buradaki düşüş trendi kırıldı maalesef. Kırılmadı diyenler var. Buradan geçiyor diyenler var. Şuraları dokunmuyor tabii onların çizdikleri. Dolayısıyla da ben böyle çiziyorum. Onlara da saygı gösteriyorum. Buradan dönüp tekrardan gidecek miyiz? Gidecek miyiz? Yoksa buranın içerisine girecek miyiz? Bunları göreceğiz. Ee, piyasa şu anda, e, bir kararsızlık durumuna girmiş vaziyette e, diyorum. altı on dokuz ve altı yetmiş beş bölgeleri, özellikle altı yetmiş beş inanılmaz önemlidir. altı yetmiş beş bölgesinin kırılımı formasyonel kırılım getirir ve artık bundan sonra piyasanın yönü net olarak belli olur yani. E, buradaki Adem Eva formasyonunun W formasyonu ne dersen de yukarıya doğru patlamasıyla birlikte altı yetmiş beş üzerinde haftalık kapanışlar almakla birlikte bu sefer de buradaki kullanmış olduğu kanal hattı, örneğin şunu kapatalım şimdi, daha net bir görüntü alacaksın. Evet. Buradan gelen kanal hattı kırıldı burada. Bayağıdır, kaç yılında bakın iki bin on sekizden falan gelen bu kanal, mavi kanalın içinde hareket eden U S D T dominans bu kanalı kırdı. Kırdı. Retestini defalarca yaptı. Defalarca yaptı haftalık bazda. Sonra indi ve yataya. Şimdi tekrardan bir üst kademeye reteste gelir mi?
Yani gelir mi? Bunlara bakacağız ve burada bir şu şekilde bir A D M formasyonu falan oluşturur mu diye <clears throat> hareketi gözlemleyeceğiz ve bakacağız. Evet, altı yetmiş beş önemli bir direnç seviyesi ve formasyonel kırılım. Umarım aşağı doğru gelir ve burayı bir ayı bayrağına çevirir. üç yetmişin altına indiğimiz andan itibaren zaten tekrardan buraları aşmaya başlarsa aşağı doğru e, piyasada çok ciddi hareketlilikler görürüz. B T C tarafına geçiyorum. B T C tarafındaki yükselen kama kırıldı. E, yetmiş sekize tam değmedi ama ben hala yetmiş sekiz yetmiş iki bandına bir dokunuş, yani en azından yetmiş sekizde şu şekilde bir dokunduktan sonra ciddi bir tepki almasını bekliyorum veya da dönüş bekliyorum. yetmiş sekiz ve yetmiş iki hattının içerisinden bir dönüş hareketi, e, almak, e, almayı bekliyorum açıkçası, öyle söyleyeyim. Çünkü formasyonel kırılımın, e, hedef bölgelerinden bir tanesi burası. Yani diğeri de bu aşağı hat. Dolayısıyla da birazcık burada sanırım, e, yan yana yan yana mumlarla, e, mevzu birazcık uzatılacak ki buradaki iki yüz haftalıklar, çünkü elli haftalıkları kaybettik. Tekrardan reteste gelirse daha büyük bir düşüş yaşarız. E, şuradaki, e, iki yüz haftalıkları böyle yetmiş iki bandına doğru yanaştırabilirler. Yanaştırabilirler. O zaman bir serbest akışa geçebilir. Yine de şu an kesin konuşamıyoruz. E, formasyonu, form, bu formasyon kırılımının verdiği hedef bölge yetmiş sekiz yetmiş iki. Stop bölgesi de A T H üstüdür. Aynı zamanda da R S I göstergesinde bakın tepeler aşağı doğru gelirken burada beyaz çizgide buradaki tepeler yukarı doğru gidiyor. Dolayısıyla da uyumsuzluk var. Bu uyumsuzluğun da kırılması gerekiyor. Ama sanki birazcık daha bu R S I'yi otuz bölgesine, otuz bölgesinin altına sokup buradaki yetmiş sekiz yetmiş iki bandının içerisinde de mumları alıp buradaki artık takip mesafesini iki yüz haftalık üzerinden götürecekler gibime geliyor. Yine de tabii yatırım tavsiyesi değildir. Dikkatli olmakta fayda var. Son kale yetmiş iki altmış beş bandının aralığı, altmış beşin de altında kapanışlar gelirse mevzu elli beş ve ellilere kadar gelebilir. Ama tabii bunlar şu anda gerçekleşecek şeyler değil. Neden? Çünkü biz daha T P bire gelmedik. Yani, yani formasyonun hedef bir bölgesine gelmedik. Hedef bir bölgesinden dönüp gitmeyeceğini bilemeyiz. Geçtik Ethereum tarafına. Ethereum tarafında da, e, bizim beklemiş olduğumuz, bunu kapatayım bir saniye. Bunda bir işim yok. Yapıyı da bir değil.
Benim miymiş ya? Heh, bunu arıyorum. Fazla geliyor. Tamam. Ethereum tarafında da iki bin dokuz yüz on dokuzun üzerinde kalmaya devam ediyoruz. Kutudaki T P bir hedefimiz geldi. Neydi bizim çünkü gelişimiz? Şu şekilde bir formasyonla indik. Buraya T P biri gördük. Buradan tekrardan şimdi yukarıya atıyoruz kendimizi. üç bin dört yüz otuz beş direnci ve üç bin yedi yüz sekiz direnci. Burası bir bölge. İnanılmaz güçlü bir bölgedir burası. Burayı geçebilirse özellikle üç bin yedi yüzü çok ciddi bir göstergedir bu bizim için. Örneğin geldim buraya, bir şu şekilde bir tobo hareketi yaptım. Giderse gider. Ee, dolayısıyla da bir dönüş formasyonu şu anda yok. Ee, V dönüşleri yaparsa, e, onları bilemem. V dönüşleri çok sert bir şekilde yukarıya geliyor. E, dolayısıyla da bekleyeceğiz. Burada ölümcül bölgeler iki bin yedi yüz bölgesi. iki bin yedi yüz bölgesinin altına girersek ve tekrar üzerine atamazsak iki bin dört yüz seksen bir iki bin beş yüz hattına doğru çekilme yaşarız. Dikkat edeceğiz. Dikkatli olmakta fayda görüyorum. Ee, Ethereum tarafında da şöyle birazcık daha küçük zamansallığa girdiğimde mumların eciş bücüş olduğunu, kırmızı yeşil, kırmızı yeşil olduğunu görüyorum. iki bin dokuz yüz on dokuz hattı, e, önemli. Burada çok ciddi sert hareketler yaşanabilir şimdi. Neden? Çünkü burada dört saatlikte elliliklerin üzerine atmamız gerekiyor ve içine girmişiz. Burada çok sert mumlarla gelebilir bu arkadaş ama kıramayıp çok sert mumlarla da aşağı doğru devam edebilir ve elliliklerle düşmeye devam edebilir. Dikkatli olacağız burada. Herhangi bir kırılım, formasyon, cart çurt falan filan bir şey gözle görülen dikkate değer bir mevzu yok. Bir üçüncü dip gelebilir. O yüzden ne yapıyoruz biz şimdi? Günlük bazı açıyoruz. Böyle. Burada keşke işte bir uyumsuzluk olsaydı şurayla şu dipler aralığında örneğin. Çünkü burada uyumsuzluk kırıldı. Kırıldı. Ee, dipleri birleştireceğiz. Bu değil. Şuradaki dibi. Evet. Bu dipleri birleştirelim. Yarın bir gün işimize yarar. Tamam. Solana tarafına geldiğimizde de Solana'da, e, bizim şu anda ne anlatmıştık? En son dünkü yayınımızda en çok böyle düşerken destek hattına gelen, yani yüz yirmi yüz yirmi bir hattına gelirken bir dönüş formasyonu oluşturan ve frenlemeyle gelen arkadaş Solana'ydu. Ve dedik ki Solana'da üç tane uyumsuz dip var ve düşen kama şeklinde geliyor. Dolayısıyla da şuradaki düşen kırılırsa retest olur olmaz bilemem onu. Ama ilk etapta işte gelebileceğimiz yerlerden bir tanesi yüz kırk beş hattı.
yüz kırk beş hattını geçebilirsek ondan sonra yüz elli üç ve ondan sonra da yüz elli üçü de geçebilirsek, burada iki yüzlük E M A'larda yüz elli üçe kadar gelmiş. yüz elli üç yüz elli dört bölgesi bizim grafiğimizin çok önemli bir, e, bölgesidir. E, hattıdır. Oraya çok dikkat etmek gerekiyor. yüz elli dördün üzerinde kapanışlar alıp yukarıya gitmesi piyasa tarafından pozitif algılanır. yüz altmış dokuz bölgesi de formasyonun diğer bir hedef bölgesidir. Daha sonra buralardaki bö-, bölgeler var ama şu anda oralara girmiyorum. Dolayısıyla da buradaki hatta şu anda bir sıkışma yaşanıyor. Reteste mi gelsek yoksa buradaki bölgeye gelip buradan mı reteste insek? Ee, bunu izliyoruz şu anda. A, açıkçası bizim kaybetmememiz gereken bölgelere bakıyorum ben genellikle. yüz yirmi bir dolar bölgesi kaybetmememiz gereken bölge. Çünkü bu bölge kaybedilirse buradaki formasyon çalışmayacaktır, stop olacaktır ve aynı zamanda da düşüşler, e, yüz bölgesine, doksan bölgesine doğru devam edebilir. Dikkat etmekte fayda görüyorum. Solana tarafında dört saatlik grafikte ellilik E M A'ların içerisine girmiş vaziyette. Şurada görüyorsunuz. Bunların üzerine attığımız takdirde E M A'ları da altımıza alıp çevirirsek kısa orta vadede güzel bir hareketlilik yaşarız. Ta ki iki yüzlüklere kadar. iki yüzlüklerde buradaki direnç hattına gelecektir çünkü. O zaman karşılaşırız. Tabii şuradaki bölgeyi geçebilirsek. Burası önemli, yüz kırk dört bölgesi. Yatırım tavsiyesi olmadan Solana tarafında anlattım. Çok bir dünden açıkçası çok bir farkımız yok yani değerli dostlar. Ee, geldik AVAX tarafına. AVAX biraz daha böyle bir kendini on dört doların üzerine attı ve burada tutunuyor şu anda. on üç doksan altı on dört dolar civarında tutunuyor. Neden? Çünkü bu da aynı şekil dört saatlikte ellilik, e, E M A'ların şu anda gazabına uğramış durumda. O yüzden diyorum size, yani ilk olarak biz bir yükseliş yaşayacaksak abi şu dört saatlikteki ellilik E M A'ların üzerine atalım da bir gidelim. Yani bizi bir pumplasın günlükteki dirençlere kadar. O da on altı, on beş on altı dolarlara kadar burada iki yüzlük E M A'ların dört saatlikteki bölgesine kadar gelmeyi düşünecek. Ama şu anda ne var? Şu anda çok zorlanıyor. Bütün hepsi zorlanıyor yani. AVAX tarafında. Son kale on iki dolar kırk dört sentin altında kapanış almamamız gerekiyor. Yoksa alt taraftaki hatta doğru bizi çekerler. Yani artık zaten hareketlerin düşecek bir şey de kalmadı yani. <laughs> Öldüler. X R P tarafına bakıyorum. X R P tarafı nispeten elliliklerin üzerine dört saatlik grafikte atmış durumda. Görüyorsun yani şurada. Ve bak çevirmeye başlamış. Şimdi buradan attım. elliliklere retestim yaptım. Gidiyorum derse muhteşem. iki dolar otuz dört sent civarında, e, iki yüzlük E M A'lar mevcut. Buraları sert geçmesi lazım. Mıy mıy gelirse, e, kafayı yiyebilir yani. Dikkatli olacağız. iki dolar otuz dört sent üzerinde buradaki kapanışlarda en azından kısa orta vadede E M A'ları altına almış güçlü bir X R P ile karşılaşabiliriz. Karşılaşabiliriz. Şu anda bu kardeşimiz E, direniyor. Üzerinde kalmaya şuradaki elliliklerin. iki doların altına inmediği takdirde her şey yolunda. iki dolar altına inişler gelirse bizi yine buradaki bir dolar doksan dört sent seviyesi ve bir seksen sekiz seviyesi koruyacaktır. Şöyle haftalık bazda X R P'yi de açtığım zaman haftalık bazda diyorum. Günlük ba-, bazda açtığımız zaman zaten X R P tarafında da neyimiz var? Bir tane çekiç mumumuz vardı. Şimdi bu çekiç mumumuz buradaki yüzde elli seviyesinden ve grafiğin kırmızı bölgesi dediğimiz des-, ana destek bölgelerinden bir tanesinden dönüş sağladı ve milimetrik olarak bak buradan kapanışları alarak geldi. Şimdi bu arkadaş ne yaptı? iki dolar sıfır yedi sentte, e, üzerine attığı için ve burada da bayağı güzel bir bölge olduğu için buraya bir reteste gelip buradan iki otuz dört bölgesini zorlamak isteyebilir ve aynı zamanda şurada küçük bir trend hareketi de oluşturup git-, e, gitmek isteyebilir. Yani bir, bir iki gün burada hareketin gücüne bağlı olarak bir düzeltme hareketi inceden görebiliriz ve buradan gitmek isteyebilir. Umarım, e, böyle yapar veya da direkte gider. Yani şu anda iki sıfır yedi destek, iki otuz dört direnç devam ediyor ara bölge. Önemli olan bu iki otuz dört üzerindeki şuradaki, e, iki yüz günlük elli günlük E M A'ların patlatılması ve üstüne atılması. Yoksa, e, bunlar çok güçlü burada bu bölgede. Özellikle iki seksen üç iki otuz dört dolar bölgesi arasındaki bu E M A'ları geçmek öyle yavaş yavaş gelip geçemezsin. Burayı sert hareketlerle gitmen gerekiyor. Yani çok sert hareketlerle girmen gerekiyor. Ve iki dolar seksen üç sent seksen dört sent üzerinde çekiç çalışır. Tekrar altına girmediği sürece buradaki çekiç şuranın üzerine attığında tekrar altına girmediği sürece bu bölgenin, e, X R P tarafında yükselişler bence artık gelir diye düşünüyorum. E, ama, e, şurası çok zor bir bölge olacak. Yani çok zor bir bölge olacak. Şimdi ne yapalım? Gelelim bir total iki, total üç taraflarına bir bakalım. Özellikle total iki tarafıyla başlayalım. Total iki tarafında, e, bir dünkü canlı yayınımızda da zaten anlattığım üzere bir trilyon dolar, bir nokta on beş trilyon dolar, e, şu bölge bir on beş bölgesi şu anda destek olarak çalışıyor. Buradaki hedefimiz görüldü. Buradaki yapı çalıştı ve tekrardan buraya geldi. Şimdi geçmesi gereken bölge çok önemli bir bölge, bir yirmi sekiz. bir yirmi sekiz aşılırsa hem elli haftalık E M A'ların da üzerine atacağı için, atacağı için ve tekrar altına inmediği sürece E M A'lar yatay testere yiyebilir. O yüzden tekrar altına inmediği sürece deyip diyorum. bir yirmi sekiz bir otuz bir bandının üzerinde şöyle bir haftalık kapanışlar alırsak ve tekrar altına inmezsek yönümüzü yukarıya çeviririz. Bu da alt taraf için ve özellikle Ethereum tarafı için çok önemli olur. Bizim burada dikkat etmemiz gereken şey bir sıfır sekiz seviyesi önemli bir bölge. bir sıfır sekiz ve bir sıfır üç bir trilyon dolar bölgesi de yine önemli bir bölge. Son kale bir trilyon dolardır. bir trilyon doların altına geliş iniş maalesef ağır sıkıntılara sebep olur söyleyeyim. Ee, Total iki tarafında durum bu şekilde. Ee, bunun dışında da şu anda başka bakacağım da bir şey açıkçası kalmadı diyelim. Evet değerli dostlarım, durum bu şekilde. Ee, dünden ve ondan önceki günden çok bir farkımız yok. Ee, Amerika tarafı açıldı mı? Bakayım bir. Evet, Amerika tarafında açılış geldi. Bugün sanırım onlarda da altı saat on bir dakika. Yani güzel. Amerika tarafı da artıda ve pozitifte açtı. Ee, herhangi bir problemimiz yok. Ee, dikkatli olmaya devam ediyoruz. Ee, piyasada şu anda yani yatay bir süreçte kripto para tarafı ama ben bir miktar daha düşüşün olabileceğini, yani Aralık ayına girdiğimizde eğer B T C yetmiş sekiz yetmiş ikide girersek buralarda veya yetmiş sekizde, yetmiş ikide, arada, derede bir yerde girersek buralarda, e, buradan gelecek yükselişler daha mantıklı olur. Özellikle yetmiş iki tarafından gelecek yükselişler. Çünkü tam olarak şuradan bir yükseliş alırsak yetmiş dört bin beş yüzde piyasada şu algı oluşabilir. Abi tam buna milimetrik dönüyoruz. Burada bir oba hareketi çeker mi? Yani, e, o, o yüzden birazcık benim canımı sıkabilir. Ama böyle yetmiş ikiden falan birazcık daha altına böyle sert pim sallayarak falan dönüş sağlarsa buradan, o zaman hedefleri görülmüş ve tekrar yukarıya doğru bir dönüş almaya çalışan, e, piyasa olarak adlandırabiliriz. E, bakacağız, göreceğiz. Ben buradan gelecek yükselişleri tehlike görürüm. Yani buradan gelecek, örneğin buradan gelmiş, özellikle yüz iki bandında falan böyle E M A'ların da burada olduğu, belki yüz ikiye bile gelemeyecek yani doksan dokuz yüz bandından pim atacak yüz ikiye. Bu sefer derim ki burayı geçemezse en ufak haftalık dönüş mumunda falan bu sefer piyasada şu algı oluşacak. Zaten bu kamanın hedefine gelmedik, değmedik. Bir de buradan trend kuruyoruz. Bu adam yani derinleri hedefliyor diye bu sefer satışlar hacimsiz piyasada ve yılbaşına girerken, Christmas hattına girerken hacimsiz piyasada daha sert shortlanarak bu arkadaşın bir düşecekse on düşürebilirler, yedi düşürebilirler. Tabii bu benim teorim, bu benim görüşüm. Ben hala piyasada şu anda bir tık daha bir düşüşün olabileceğine inanıyorum. Bir tane daha bir düşüşün olabileceğine inanıyorum. Ondan sonra ümitlerimi ve umutlarımı evet bitti diyebileceğim bir teorim var benim. Ama bunlar teori, yani benim fikrim, e, olur olmaz. Yani biz burada bunları su-, sunuyoruz size. Karar yüce milletimizin diyorlar yani. Karar sizlerin yani. Karar da demeyeyim de sizler için. Yani bakın edin, kendi fikir ve görüşlerinizi siz de, e, analiz edin yani. Evet değerli dostlar, bu yayındaki videodaki anlatmış olduklarımın, yazmış çizmiş olduklarımın hiçbirisi kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. E, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.